Onlar, insan doğasının karanlık yüzünde yaşayanlar, görünürde sıradan ama iç dünyalarında fırtınalar kopan, vicdanla bağlarını koparmış soğukkanlı katiller. Onlar seri katiller. Seri katiller yalnızca işledikleri cinayetlerle değil, bu cinayetlere işleyiş biçimleriyle de dikkat çeker. Her birinin zihninde çözülmesi gereken bir labirent vardır. Psikolojik açıdan bakıldığında çoğu seri katilin geçmişinde travmatik çocukluklar, istismar, ihmal ya da şiddet dolu aile ortamları vardır. Bu yaşantılar onların empati yeteneklerini zayıflatır. Başkalarının acısını hissetmezler. Antisosyal kişilik bozukluğu, narsisizm ve psikopati ise bu kişilerin ortak özelliklerinden bazılarıdır. Bazıları için cinayet bir kontrol arzusu, kimisi için bir intikam eylemi, kimisi için de yalnızca bir haz kaynağıdır. Bir insanın seri katil olmasının tek bir nedeni yoktur. Biyolojik, psikolojik ve çevresel etkenlerin bir araya gelmesiyle ortaya çıkar. Çocukluk travmaları, fiziksel, cinsel veya duygusal istismar, aile içi şiddet, ihmal ya da sevgi eksikliği, annesiz ya da babasız büyüme, güvensiz bağlanma, biyolojik ve genetik etkenler, beyindeki frontal lob ya da amigdala gibi bölgelerde hasar, empati, öfke kontrolü ve karar verme yetkilerini etkiler. Genetik yatkınlıklar, bazı bireyler şiddete eğilimli olabilir. Psikolojik bozukluklar, antisosyal kişilik bozukluğu, narsist kişilik bozukluğu, şizofreni gibi ağır zihinsel hastalıklar bazı vakalarda halüsinasyonlarla ilişkilidir. Toplumsal ve çevresel etkiler, marjinalleşme, dışlanma, küçük görünme gibi durumlar, rol model olarak şiddet uygulayan ya da suç işleyen figürlerin olması, suç oranı yüksek bölgelerde büyümek, güç kontrol ve arzusu. Bazı seri katiller başkaları üzerinde mutlaka bir güç veya kontrol sağlamak ister. Kişisel tatmin ya da intikam duygusu da tetikleyici olabilir. Fantezi ve bağımlılık döngüsü. Birçok seri katilin suçtan önce şiddet içeren fantezileri olur. İlk cinayet bu fantezilerin gerçekleştirilmesiyle olur. Ardından bir gün bağımlılık gelişebilir. Seri katiller genellikle toplum içinde normal bir yaşam sürüyor gibi görünürler. Bazıları evlidir, çocuk sahibidir, hatta saygın bir meslekte çalışır. Ama gece olduğunda veya işlerindeki dürtüler baskın çıktığında sahte maskeleri düşer. Ted Bundy yakışıklı ve zeki bir hukuk öğrencisiydi. Fakat 30'dan fazla kadın öldürdü. Gülümsemesi en ölümcül silahıydı. Amerika'nın en ünlü seri katillerinden biridir. Genellikle kurbanlarını yaralı veya yardıma muhtaç gibi davranarak kandırırdı. Kadınları yalnız yerlerde tuzağa düşürerek, boğarak öldürürdü. Cinayetlerin çoğunda cinsel saldırı ve nekrofili unsurları bulunuyordu.
Lot of men who were motivated to commit violence just like me. Those of us who have been so much influenced by violence in the media, in particular pornographic violence, are not some kinds of inherent monsters. We are your sons and we are your husbands. And We grew up in regular families, and pornography can reach out and snatch a kid out of any house today. It snatched me out of my home 20, 30 years ago.
1975'te tutuklandı. Ancak iki kez hapisten kaçmayı başardı. İkinci kaçışında Florida'da birkaç kadını daha öldürdü. 1979'da yargılandı. Ölüm cezasına çarptırıldı. 1989 yılında elektrikli sandalye ile idam edildi. Psikolojisi hala kriminal psikolojide incelenen bir örnektir. Jeffrey Dahmer, komşuları tarafından sessiz, içine kapanık biri olarak tanınıyordu. Oysa evinin içi birer bir kabus sahnesiydi. ABD'li bir seri katil, pedofil ve yamyamdır. 1978 ile 1991 yılları arasında çoğu genç erkek ve erkek çocuğu olan 17 kişiyi öldürdü. Kurbanlarına cinsel saldırıda bulundu. Bazılarını parçaladı, bazılarını yedi ve bazı kurbanlarının parçalarını evinde sakladı. Kurbanlarını genellikle barlarda ya da sokakta tanır, evine davet ederdi. Onları uyuşturur, cinsel saldırıda bulunur ve sonradan öldürürdü. Bazı kurbanlarının organlarını saklar, kafataslarını biriktirir ve yamyamlık yapardı. Bazı denemelerde kurbanlarını zombi yapmak için beyinlerine asit enjekte etmeye çalıştı. 1991'de bir kurban kaçmayı başardı ve polisleri Dahmer'in evine götürdü. Evde parçalanmış cesetler, fotoğraflar, kafatasları ve organlar bulundu. 1992'de 15 cinayetten suçlu bulundu ve 957 yıl hapse mahkum edildi. 1994'te hapishanedeyken başka bir mahkum tarafından öldürüldü. John Wayne Gacy, çocuk partilerinde palyaço kılığına giren bir iş adamıydı. Fakat evinin bodrumunda 30'dan fazla ceset bulundu. ABD'li bir seri katil ve tecavüzcüdür. 1972 ile 1978 yılları arasında 33 genç erkek ve erkek çocuğunu öldürdü. Kurbanlarının çoğunu evinin bodrumuna gömdü. Bu nedenle katil palyaço olarak tanınır. Gacy toplum içinde sevilen biriydi. Çocuk partilerinde palyaçoluk yapardı. Çift yaşamı vardı. Dışarıdan yardımsever, içeride ise sapkın bir katil. Kurbanlarını genellikle iş vaadiyle kandırırdı. Evine getirir, onları bağlayarak cinsel saldırıda bulunur. Sonra boğarak öldürürdü. Cesetlerin çoğunu evinin bodrumuna gömerdi. Bazılarını nehre atardı. 1978'de 15 yaşındaki bir çocuğun kaybolması üzerine şüpheli durumuna düştü. Polis Gacy'nin evini arayınca bodrumda toplu mezar ortaya çıktı. 1980'de 33 cinayetten suçlu bulundu. Ölüm cezasına çarptırıldı. 1994'te zehirli iğneyle idam edildi. Richard Ramirez, Gece Avcısı lakabıyla bilinen Amerikalı bir seri katil, tecavüzcü ve şeytani tarikat sempatizanıdır. 1984-1985 yılları arasında Kaliforniya'da en az 13 kişiyi öldürmüş, çok sayıda kişiye saldırmış, işkence etmiş ve evlerine gizlice girip dehşet saçmıştır.
As far as the crimes they say I committed, I've been convicted of. I I still have dreams of everything that has happened, yes. But I like nightmares. <laughs> I was happy till the day I got arrested.
Kurbanlarını rastgele seçiyordu. Kadın, erkek, yaşlı, çocuk fark etmiyordu. Evlerine gece yarısı girip tecavüz, işkence ve cinayet işliyordu. Cinayetlerin bazılarında şeytana övgüler yağdırmış, kurbanlarının evlerine satanik semboller çizmiştir. Ayakkabı izi sayesinde yer tespiti yapılmıştır. Ailesi tarafından ihmal edilmiş, şiddet ve travmalar yaşamıştır. Vietnam gazisi bir kuzeninden öldürme ve işkence tekniklerini öğrenmiştir. Uyuşturucu bağımlısıydı. 1985'te bir vatandaş tarafından sokakta tanındı. Halk tarafından linç edilmek üzereyken polis kurtardı. 1989'da 13 cinayet, 5 cinayete teşebbüs, 11 tecavüz ve 14 hırsızlıktan suçlu bulundu. Ölüm cezasına çarptırıldı. Ancak cezası infaz edilmeden önce 2013'te karaciğer yetmezliğinden hapiste öldü. Evet, biraz da Türk seri katillerinden bahsedelim.
Türkiye'nin suç tarihine geçen seri katillerin öyküsü var sırada.
Özgür Dengiz, 1984 doğumlu bir Türk seri katil ve yamyamdır. 14 Eylül 2007'de Ankara'da yakalanmış, Ankara Yamyamı, Ankara'nın Hannibal'ı gibi lakaplarla anılmıştır. İlk cinayet 17 yaşında alkol aldığı bir arkadaşını tartışma sırasında öldürmüştür. 5 Haziran'da bilgisayar almak için para bulamayan Dengiz, bilgisayar mühendisi Sedat Erzurumlu'yu öldürmüş ve iki dizüstü bilgisayar çalmıştır. 12 Eylül Mamak çöplüğünde bir çöp toplayıcısını vurmuştur. Ardından Cafer Er adlı belediye işçisinin başından iki kez vurarak öldürmüştür. Cesedi arabasına koymuş, bir kısmını çiğ olarak yemiş, kalanını buzdolabında saklamıştır. Cafer Er'in kaybolmasının ardından yapılan araştırmalar kurbanın cep telefonunun Dengiz'in elinde olduğu ortaya çıkmıştır. Yapılan aramalarda buzdolabında insan eti bulunmuş ve Dengiz tutuklanmıştır. Dengiz iki cinayetten suçlu bulunmuş ve iki ömür boyu hapis cezasına çarptırılmıştır. Ancak Türkiye Yargıtayı Dengiz'in akıl sağlığının yerinde olmadığı kararını vermiş ve cezası iptal edilmiştir. Bunun üzerine Dengiz bir ruh sağlığı ve sinir hastalığı hastanesine psikiyatri bölümüne kabul edilmiştir. Dengiz insan eti yeme arzusunu kontrol edemediğini belirtmiş ve suçlarından pişmanlık duymadığını ifade etmiştir. İfadesinde insan eti yemeye bayılıyorum, beni adeta coşturuyor gibi açıklamalarda bulunmuş ve bu sırada kahkahalar atmıştır. Atalay Filiz, 2 Haziran 1986 doğumlu Türk vatandaşıdır. Galatasaray Lisesi mezunu olup Fransa'da biyoloji eğitimi almıştır.
Eğitimini tamamlamadan Türkiye'ye dönmüş ve çeşitli şehirlerde yaşamıştır. 2013-2016 yıllarında en az 3 cinayet işlediği iddia edilen Filiz, 3 yıl boyunca kaçak olarak yaşamış ve 12 Haziran 2016'da İzmir'in Menderes ilçesinde yakalanmıştır. Fransa'da tanıştığı bu çift 2013 yılında Ankara'da Filiz tarafından öldürülmüştür. Cinayet kıskançlık ve öfke nedeniyle işlenmiştir. İstanbul Tuzla'da çalıştığı kebapçıda tanıştığı tarih öğretmeni Kayıkçı'yı öldürmüştür. Kayıkçı'nın cesedi evinden 500 metre uzaklıkta bir yeşil alanda bulunmuştur. Ayrıca Atılay Deniz ünlü seri katil dizisi Dexter hayranıdır. Atılay Filiz cinayetlerin ardından Türkiye'nin farklı şehirlerinde yaşamış ve sahte kimlikler kullanmıştır.
Yapayım ben gel. Bu işi var ya, seni tebrik ediyorum. 3 sene kaçmayı başardın ya bu memlekette. Sana ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Ha?
2016 yılında İzmir'in Menderes ilçesinde bir minibüste tanınarak yakalanmıştır. Üzerinde sahte kimlikler, kredi kartları ve çeşitli belgeler bulunmuştur. Filiz işlediği cinayetlerden dolayı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştır. Yargılanmalar sırasında cinayetlerin planlı ve soğukkanlı bir şekilde işlendiği belirtilmiştir. Filiz'in cinayetleri işledikten sonra uzun süre kaçak olarak yaşamış olması olayın medyada geniş yer bulmasına neden olmuştur. Filiz'in cinayetleri kıskançlık, öfke, takıntılı davranışlar gibi psikolojik etmenlerle ilişkilendirilmiştir. Cinayetlerin işleniş şekli ve Filiz'in kaçak yaşamı onun psikolojik durumunun karmaşıklığını göstermektedir. Bu kişiler canavar gibi görünmezler. İşte bu yüzden daha da tehlikelidirler. Seri katiller rastgele ölmez. Çoğu belirli bir kurbana, bir modele veya ritüele bağlı kalır. Bazıları iz bırakmak ister, bazıları ise tamamen izlerini siler. Davranış biçimleri bu katilleri ikiye ayırır. Organize seri katiller planlı, zeki, dikkatli, kurbanlarını seçer, olay yerini temizler. Deorganize seri katiller aniden saldırır, panikler, iz bırakır. Bazıları cinayet yerine geri döner, hatıra saklar ya da kurbanların eşyasını çalar. Hepsi kendi dünyalarında bu eylemleri mantıklı bir yere oturtmuştur. Evet, birçoğu sonunda yakalanır. Onları anlamak sadece suçları çözmek için değil, bir daha yaşanmaması için de gereklidir. Çünkü karanlığı tanımadan ışığın kıymeti bilinmez. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer örgütler, tarikatlar, inançlar, farklı kültürler ve insan psikolojisi gibi konulara ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.